Evet, şimdi dışarıda arkadaşlar banka oturduk ve e, şey yapacağız. Neydi o? Ay dede ay dede yolculuğun nereye? Evet, şimdi yap.
Evet. Ay dede, ay dede yolculuğu nereye?
Nereye? Kafana.
Hayır olmuyor öyle.
Nereye? Ee, nereye? Nereye?
Hadi söyle.
Hmm, Balıkesir'e.
Balıkesir'de kimlerin var? Em, em, babaannem. Babaannenin kaç çocuğu var?
Üç.
Bir, iki, üç.
Hayır yalancı, sendeydi.
Hayır tam. Bir, iki, üç.
Çıkar.
Çıkar ama iki tane oluyor bu.
<laughs> Kazandım.
Dur iki hayır. İki, iki tane oluyor.
Paskalya Dünyası oynayalım mı?
Hayır pa- Pascal olmaz. Ay dede, ay dede yolculuğun nereye? Um, İstanbul'a.
İstanbul. Hadi İstanbul'da. İstanbul'da kimlerin var?
İstanbul'da kimlerin var?
Ee, İstanbul'da kimlerin var? Ee, kim vardı İstanbul'da ya?
Hani <laughs> ya, Dal abinin kaç çocuğu var?
Abim vardı. Kaç çocuğu var abimin?
Dört.
Dört.
Bir, iki, üç, dört. Ben çıktım.
Yalan. <laughs>
Hadi. Ay dede, ay dede yolculuğun nereye?
Nereye?
Sen söyle bakalım.
Ee, Ankara'ya.
Ankara'da kimlerin var? Em, em,
Ne bakıyorsun?
arkadaşım.
Ben sandım Ankara'ya bakıyorum.
Arkadaşım.
Ankara'yı aramaya çalışıyor sandım.
Hayır, Ankara'ya Salıncağım var.
Ankara yok ki.
Ay, arkadaşım var.
Salıncağın var.
Arkadaşının kaç çocuğu var?
Ben nereden bileyim arkadaşının çocuğu?
Ya uyduracaksın, uyduracaksın.
Bir de arkadaşının çocuğu mu olur?
Uyduracaksın. Benim arkadaşımın çocuğu var.
Arkadaşının kardeşidir o ya da ablasıdır.
Bir. Yani kaç arkadaşının kaç kardeşi var? Sen söyle.
İki.
Bir, iki.
Ya.
Çık. Ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım. Bir daha oynayalım hadi. Ay dede, ay dede yolculuğun nereye? Ee, gemiye.
Gemiye.
Gemide kaç insan sığar? Bir, iki.
Yo ben nereden bileyim?
Bir, iki. Sen çıktın. Şimdi ikimiz yapacağız. Dur sen yoksun, sen yoksun. Ay dede, ay dede yolculuğun nereye? Bıdı bıdıya. Ay İstanbul'a. Yani Balıkesir'e.
Bu diyor. Ya Balıkesir söylendi.
Um,
Muğla de Muğla.
Muğla mı?
Hı.
Muğla'ya. Muğla'da kaç Ay Muğla'da kimlerin var? Dedem. Dedenin kaç çocuğu var? Hmm, beş. Bir, iki, üç, dört, beş. Sen yandın. Evet, bir dolma. Ben kazandım. Kim sayıyor?
Evet, şimdi saklambaç oynayacağız.
Evet.
Sen say.
Ya tamam, ben sayıyorum. Nerede sayıyoruz?
Gel arkadaşlar, şimdi sayacağımız yer belirleyeceğiz. Siz, ee,
Bence ben belirledim. Şu ağaç.
çok uzak olmasın ya. O banktan çok uzak olmasın.
Şu.
Gel ben buldum, gel.
Ben buldum, ben de buldum. Neyse.
Hayır bak ben buldum. Daha bak bak daha yakını buldum ben. Nerede biliyor musun? Ta gel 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 gel. Bak orası ama orada top oynuyorlar.
Neresi?
Gel.
Ya benim dediğim daha mantıklı. Bak banka çok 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 yakın.
Tamam işte orada top oynuyorlarmış, gel.
Bak şurası. Burada sayıyorum.
Evet.
Ben mi başlayayım? Ben hadi başlayalım. Bir, iki, kaça kadar?
yirmi.
Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Yavaş yavaş. Ya burada saklanacak bir yer yok ki. Burada saklanalım biz. Şşt. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor arkadaşlar. <laughs> Oynamıyoruz. Ben saklambaç oynuyoruz. Saklambaç saklambaç.
Ama ya.
<laughs>
Şimdi sen say.
Sayıyoruz.
Hadi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Yavaş saydı o. Biz de yavaş sayıyoruz. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Biz kırka kadar sayıyoruz. otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz. Umarım e, çok böyle uzak bir yere saklanmamışındır Ece. Nerede o? Nerede acaba? <laughs> Göremiyorum ben onu acaba. Nerede? Neredesin? Aha! Oh, orada. Orada. Gel. Hah, geçiyor, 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 geçiyor. Ana! Geçiyor, geçiyor. Eyvah. Eyvah, eyvah, eyvah. Gidiyor, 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 gidiyor.
Düşecek şimdi. <laughs> Orası değildi ağaç, orası değildi. Orası çok çok çok. <laughs>
Sen ya zaten
Hayır ben hayır ben ilk